Hayırdır?
Elif çağır.
Sen kimi nereden çağırıyorsun ya?
Elif çağır dedim.
Bak. Artık biz ortağız. Zeynep Hanım da benim eşim. Bunu böyle bil. Aklını başına al bas git.
Tabii tabii. Bana Elif çağır. Hadi.
Neden geldin?
Zeynep! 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 Aç lan şu kapıyı! Aç! Aç kapıyı! Aç şu kapıyı! Aç! Aç şu kapıyı Yörükhan! Aç! Aç şu kapıyı! Aç!
Daha fazla uzamasın. Aç kapıyı.
Elif yapma. Elif. Yaşadığını biliyordum Elif. Yaşadığını biliyordum. Elif buradaydın hep. Hep buradaydın. Seni aklımdan da, kalbimden de atmadım. Unutmadım Elif, unutmadım.
Öyle mi?
Elif yalan söylemiyorum. Elif yemin ederim yalan söylemiyorum.
Bırak. Sakın bir daha dokunma bana. Sakın.
Aç lan kapıyı, aç! Bırak karımı!
Elif ne diyor bu adam?
Bırak dedim karımı! Aç şu kapıyı! Kahraman aç!
Maksut kes sesini! Elif bu adam ne saçmalıyor? Bana hemen açıkla!
Saçmalamıyor. Olan neyse onu söylüyor.
Ne diyorsun sen Elif?
Maksut benim kocam Kahraman.
Sen bunu yapmış olamazsın Elif.
İster inan ister inanma. Umurumda değil. Seni ilgilendirmez.
Ne demek ilgilendirmez? Elif ne demek ilgilendirmez? Elif ne diyorsun sen? Nasıl ilgilendirmez? Elif delirdin mi sen? Sen bu adama kocam diyemezsin!
Kahraman! Zeynep'im! İyi misin Zeynep? Aç şu kapıyı kahraman! Aç! Aç şunu!
Açar mısın artık kapıyı lütfen? Gitmek istiyorum.
Zeynep, iyi misin?
Toprak, gel oğlum.
Anne! Anneciğim.
Elif! Elif!
Kahraman değil mi o?
Elif kapıyı aç! Elif! Elif!
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aksu bir dur ya, bir sakin ol. Kimse karışmasın.
Elif aç kapıyı dedim. Elif kapıyı aç!
Hayırdır?
Elif çağır.
Sen kimi nereden çağırıyorsun ya?
Elif çağır dedim.
Bak. Artık biz ortağız. Zeynep Hanım da benim eşim. Bunu böyle bil. Aklını başına al bas git.
Tabii tabii. Bana Elif çağır. Hadi.
Neden geldin?
Hadi Elif. Gidiyoruz buradan. Bu saçmalığa bir son ver. Şimdi gidiyoruz ve bana her şeyi anlatıyorsun. Bu adam seni burada zorla tutuyor. Bunu biliyorum.
Kimsenin beni burada zorla tuttuğu yok. Lütfen artık gider misin?
Elif. Sen benimle konuşma. Anlatma hiçbir şeyi. Ama ben her şeyi anlayacağım. Bunca zaman ne yaptığını öğreneceğim. Bu herifin yanında ne yapıyorsun öğreneceğim. Bekle beni burada.
Toprakçım, hadi gel içeride biraz resim yapalım.
Olur, tamam.
Hadi.
Elif dur! Elif lütfen konuşalım.
Ben buraya konuşmaya değil, oğlumu görmeye geldim.
Tabii ki göreceksin. Toprak senin oğlun. Ama önce konuşalım lütfen. Yapma Elif. Böyle olmaz.
Bir şeyden mi korkuyorsun? Bak ben buradayım. Kimse senin kılına bile dokunamaz.
Merak etme, gayet iyiyim.
Nasıl merak etmem? Ben bunca zaman sana ne oldu, ne yaptın, neredeydin bilmiyorum Elif. Ben bunca yıl seni bekledim.
Seven adam bir ömür boyu bekler kahraman. Ne oldu büyük aşkına?
Yapma Elif, yapma.
Sen beni çoktan silip atmışsın kahraman. Kendine yeni bir aile, yeni bir hayat bile kurmuşsun. Yetmemiş. Oğluma, benim oğluma başka bir kadına anne dedirtmişsin.
Bak hepsini anlatacağım sana. Sen beni anlayacaksın, ben de seni. Buradasın, hayattasın. Önemli olan da bu.
Anlatacak da konuşacak da hiçbir şey yok.
Elif lütfen. Bu sen değilsin. Konuşan sen değilsin. Benden sakladığın bir şey var. O yüzden hiçbir şey anlatmıyorsun Elif.
Kahraman bırak. Konuşacak hiçbir şey yok. Söyleyeceklerin umurumda değil. Ben sadece oğlumu istiyorum. Ben ona kavuşmak, ona sarılmak istiyorum. Sadece ona.
Efendim, araştırmaya devam edin. Bunca yıl ne yaptı, ne etti, her şeyi öğrenin.
İyi.